Şimdi hatta Rafızilere göre kadını af buyurun arkasından yanaşmak caiz görülür hale gelmiş ve bu konuda da iş fetvaları kesin olarak vardır. Hatta yani çok af buyurun İslam'a göre, ehli sünnet ve cemaate göre, dört mezhebe göre kadına arkadan yaklaşmak kesinlikle haramdır. Allah mutlak olarak yasakladı. Yani çok af buyurun dübüründen yaklaşmak mutlak haram kabul edilir ama Şia'ya göre kesinlikle, Şia derken bütün Şia'ya göre değildir. Şia'da kendi içinde mezhepleri ve fırkaları vardı. Bizim burada işlediğimiz İran'ın İmamiye fırkasıdır, Caferi mezhebidir. İsna Aşereyn dediğimiz İmamiye mezhebidir. Onların İslam inancına ve İslam'a koydukları tahrifatlarla alakalı meseleleri işliyoruz. Burada da hatta El-İstibsar adlı kitapta Ali bin El-Hakem'den şöyle dediği rivayet edilir. Seffan şöyle derken işittim. Er-Rıza'ya dedim ki senin dostlarından biri kendisi sormaktan çekindiği için sana o meseleyi sormamı emretti. Nedir o dedi. Bir kişinin kadının dübüründen yanaşabilir mi dedi. Evet, bu onun hakkıdır. Ayette de ister önden ister arkadan yanaşın diyerek kadının çok af buyurun her yerinden her şekilde istifade edileceğini dair Et-Tusi el-İstibsar 3. ciltte 243'te bu fetvası var. Hatta İran'da oğlancılık, kunekçilik de gittikçe yaygınlaşıyor. Hatta ben bir videoda izledim. Ebu Lulu'nun türbesinde Hazreti Ömer'in şehadetinin yıl dönümünde işte mutluluk günü diye bir parti düzenliyorlar. Ebu Lulu'nun türbesinde travesti oynatıyorlar. Sonra orada bir ayetullah olmuş bir alimleri oturmuş ağzında sigarası tüttürüyor. Halk da mesrur ol Ebu Lulu diye şarkılar söylüyor. Onlar da beraber eşlik ediyor ve travesti orada raks ediyor. Sonra gidiyor o din alim yanına, o da onun kalçasını buyur, kununu elliyor, okşuyor ve geçiyor ve bu bugün sosyal medyada her yerde var. Bu kadar çirkin bir inanç yapıları var. Onun için Et-Tusi el-İstibsar 3. ciltte 243'te bu şekilde bunun caiz olduğunu, yani kadının af buyurun çok özür diliyorum duburundan ona yaklaşmayı caiz ve helal görüyorlar. Hatta bir soru, bu soru kime sorulmuş? Ayetullah Sistani'ye sorulmuş. Soru 201, onun kendi resmi sitesinde gördüm. Seks işçiliği, seks köleliğini konusunda sorulmuş ve soru şu: kadın veya kız kendisi geçindirmek ve para kazanmak için şeriat çerçevesi dahilinde mut'a yaparak onu bir meslek olarak ondan yararlanması caiz midir diye bir soru gelmiş. El cevap, cevap gelmiş. Bu caizdir, helaldir demiştir. Yani İslam'ın, yani çok af buyurun şeriatın çerçevesi de dediği sadece gidip imama nikah kıydırtmaktır. Yani mesela veya mut'a nikahını kıymak, işte şu kadar ücret karşılığında seni nikahladım, aldım mı verdim mi ticaretini yapıp sonra yatak odasına geçmeyi İslam ve şeriatın caiz gördüğü şekil olarak tarif ediyor. Bu Şia'nın anlayışıdır kardeşlerim. Bunlar bu anlayışta ve bu düşüncededir.
Hatta Hz. Peygamber de tedricilik, belli bir süre yayarak hukuki düzenleme yapma ilkesi gereğiyle ilk dönemlerde bu uygulamaya engel koymadığı mutlak olarak bilinen bir gerçek. Ancak aile ve toplum dokusuna zarar verebilecek olan bu uygulama biçimi ve bihare yasaklanmıştı. Tirmizi Nikah 28'de. Nitekim Şiilerden de Ebu Cafer et-Tusi'nin El-İstibbar 3. ciltte 178'de ve 27 numaralı hadiste Ebu Cafer et-Tusi hadisi naklettikten sonra şöyle der. Biz bu hadisi takiyeye hamlediyoruz. Çünkü bu hadis ehli sünnetin mezhebine muvaffakiyet göstermektedir diyor. Neymiş? Diyor ki Peygamber Ali bin Ebi Talib'den rivayet olundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali yoluyla gelen tevatür haberde mut'a nikahını ve ehil eşek etini yasakladı. Ebu Cafer et-Tusi el-İstisbar 3. ciltte 178'de 27 numaralı hadis olarak veriyor ve diyor ki bu hadis sahihtir. Evet, bu Hazreti Ali'den bize ulaşmıştır. Ama arkasından da şerh koyuyor. Çünkü diyor ki bu hadis bizi yalanlıyor, ehli sünneti teyit ediyor. Onun için şerhinde şunu diyor El-Tusi. Biz bu hadisi takiye hamlediyoruz. Yani Hazreti Ali takiye yapmış, yalan konuşmuş. Aslında helal iken haram demiştir. Resulullah söylemediği halde Resulullah'a yalan atfetmiştir diyerek biz bunu takiye hamlediyoruz. Çünkü bu hadis ehli sünnet mezhebine muvaffakiyet, yani onları teyit ediyor, bizi yalanlıyor demişlerdir. Said bin Cübeyr'den gelen bir rivayette İbni Abbas bir gün bir hutbe okudu. Dedi ki mut'a nikahı leşkan domuz eti gibidir. Evet, bakınız fıkhu alel mezabiha alel erba'a 90'a 93'te. Yine Allahu Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de açık ve net olarak sahih hadislerde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ey insanlar ben size kadınlarla mut'a yapmanız konusunda izin vermiştim. Şüphesiz Allah onu kıyamet gününe kadar haram kılmıştır. Kimin yanında mut'a ile tuttuğu kadın varsa onu serbest bıraksın. Onlara verdiklerinden hiçbir şey geri almasın. Müslim nikah 19, 22, 24 hadis numaraları ve İbn-i Mecah nikah 44, Darimi nikah 16, Ahmed bin Hanbel Müsned'de 3. ciltte 406'da verdiği hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamete kadar mut'anın yasaklandığını ve kat'i olarak ortadan kaldığını söylüyor. Abdullah İbni Abbas onlar ki ırzlarını korur ancak eşleri ve elleri altında bulunanlar bunun dışındadır. Onlar ilişkilerinden dolayı kınanmaz. Kim bunun ötesine geçmek isterse, yani mut'a yaparsa işte o haddini aşandır. Ayetinin nazil olmasından dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şunu mut'a olduğunu söylüyor. Hatta diyor ki وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar ırzlarını korurlar. Ancak eşleri ve elleri altında bulunan cariyeler bunun dışındadır. Onlar ilişkilerinden dolayı kınanmazlar.
Şu halde kim bunun ötesine gitmek isterse işte onlar haddi aşan kimselerdir. Mü'minun suresi 5 ve 7. ayet-i kerime. Bu ayetin nüzulu ile alakalı İmam Tirmizi Nikah 28'de ayetin nazil olması muta ile alakalıdır. Bu ayetle beraber Allahu Teala mut'ayı kıyamete kadar hükümsüzleştirdi, kaldırdı, yasak kıldı. Artık kim yaparsa yaparsa yapsın onun kendi aleyhinde bu fiili işlemiştir. O kendisine zarar vermiştir. O kendisini yoldan çıkarıp kendi imanıyla oynamıştır. Kardeşlerim, bu bizim görüşümüz, düşüncemiz değildir. Bu Şia'nın mut'a anlayışıdır. Onlara göre Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan o kadar sahih hadis olduğu halde mut'ayı helal görür, onu över, onunla da